Günaydın arkadaşlar. Biraz karanlık bir çekim oluyor ama çıkmadan da bir çekeyim dedim. Bizim kano karanlıktan tam seçilmiyor. Yavaştan hazırlandık. Sanırım saat beşe geliyor. Ufaktan çıkalım. Bakalım. Çıkınca da bir merhaba deriz size. Balık alırsak da zaten açıyoruz kamerayı. Hadi bakalım, bize rast gelir inşallah. Günaydın arkadaşlar. Bugün de çıktık hava. Biraz ölü dalga yaptı. Bugün geç kalmadık ama hava daha yeni yeni açıyor. Erkenden atmaya başladık. Biraz balık geç yapıyor ama iki üç haftadır boş olmuyor. En azından yazılı falan oluyor. Şimdiden bir videoda konuşayım dedim. Sonra balığa dalınca fırsat olmuyor. Biraz açığı yoklayayım dedim. Çok ileri gitmedim daha ama şimdi gideceğim. <clears throat> Bir önden merhaba günaydın diyeyim. Ondan sonra bir daha açarız balık olursa dedim. Hava güzel, birazdan rüzgar da kesilir. Hafiften böyle dalga var da bizi etkilemiyor. Bakalım İnşallah balık yapar da keyifli olur. O zaman bize rast gelsin. Tekrardan günaydın. Bugün biraz açıktan başlayayım dedim. Çünkü telefon hatırlatıyor. Domuz aldım. Geçen hafta almışım. Fangri'yi almışım. Rahmetli Furkiş'le çıkmıştık. üç gün dört gün önceydi herhalde. Geçen sene bu zamanlar.
Biraz açılıyorum o yüzden. Normalde başlar başlamaz bu kadar açılmıyordum. Şimdi bir tık ilerlere bakayım diyorum. Bakalım, hem de kürek çekerken konuşayım dedim. Bugün çok güzel. Dün biraz dalga vardı. Ölü dalga gibi. Bugün neredeyse çarşaf denilebilecek seviyede. Çok çok büyük dalga olmadığı sürece zaten kanoda hiç etkilemiyor. Çünkü bot gibi olduğu için altınızdan akıp gidiyor. Bu hizalar iyi gibi geldi. Buralarda bir deneyelim. Takımımız arkada. Gel bakalım. Takımı kuralım. Takımı kurarken ağzımdayken şurada konuşamıyorum. Yine bahsedeyim. Bugün yine stratik bağlı. İpi değiştirdim. Yıllardır Dangan kullanıyordum. Bir de şey denemek istedim açıkçası, Stroft'u. Şimdilik gayet güzel. Memnunum. Böyle birkaç rüzgarlı havada da attım. Ben E ikisini aldım. Daha çok E biri tercih ediliyor. Ben çok çok ince ip sevmediğim için alışkanlık oldu bize levrek avlarında. Çünkü otluk sazlık yerlerde avlanınca bir tık kalın ip birazcık şey gibi geliyor bize. Daha sağlam gibi demeyeyim de hemen kopmayacak gibi. O yüzden hep aslında şeyle başlıyordum. Maj, yani açıkçası hep Major Zebra ile başlıyorum ama orada jig kutusunda göstermiş olduk. Şu yeni Duo. Daha atma fırsatım olmadı onu çok. Şöyle yirmi gramla başlayayım diyorum. Pardon, yirmi gramı buradakiydi. Yok, oradaki de, de öteki kutuyu aldım pardon. Burada hep on beşler var, yirmi hiç yok. on beş Duo ile başlayayım diyorum. Biraz slow bir jig. Geçen sene bununla tutmuştum bir tanesini. Bir tanesini de Major Zebra ile oraya koyarak akıllıca iş yapmıyoruz ama. iki saniye dur versin. Şu klipsi açıp atalım. Ya ikisini de bu saatlerde aldığım için hemen çıkar çıkmaz bu ta, bu şeye geliyorum. Yani biraz erken aldım. Yani ikisini de tam böyle alacakaranlıkta nasip oldu fangriler. O yüzden bu saatte deneyeyim diyorum. Bir dibe salalım bakalım bir. Ne var ne yok yoklayalım. Atışı yapalım. Aşağı inerken bir kamera kapatırız. Alırsak açarız zaten.
Rüzgar bir öyle bir böyle döndürüyor. Burası biraz derin midir? Ben açıldıydım bak. Rüzgar biraz daha geriye atmış bizi. Ben bir tık daha ileri giderim. Ondan sonra bakarız. Hadi bakalım tekrardan rast gelsin bize inşallah. İşte aldık. Aradan böyle sürünün içine atarsan alırsın. Yazılı. Filemizi açalım. Çok oynak vardı zaten. Yazılıdan başka bir şey olacağını sanmıyorum. Çık bakayım bir yukarı. Evet, yazılı. Oynaşıyor.
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya, complicate, complicate. People wanna, people wanna, people wanna, people wanna complicate ya. People wanna, people wanna, people wanna, people wanna complicate ya. People wanna, people wanna, people.